To move through Verdansk unnoticed.
He had the tunnels but no trains. Can you power them?
If you buy me some time, yes.
Three enemies heading your way, Nick.
Then keep them out.
Enemies down. You're clear.
Almost done, Farah. Here we go.
Vay. Yeni karakterleri gösteriyor.
Nice work.
Oyunumuzun güncellemesinden sonraki ilk girişimiz
Same to you. Give the captain my regards.
böyle bir fragmanla başlıyor.
Stay. Help us go after Zakhaev.
I'd rather kill him.
<laughs> Bir tane daha Rus gelmiş.
Good. You'll need this.
Back in the fight.
Actual, I'm with Nikolai. We're on.
Roger that. Bravo 6 to Griggs.
Oba, haritanın belirli alanlarına
Stand by to move. Copy. Say the word, Captain.
tren ile tren istasyonları kurmuşlar anladığım kadarıyla. Bir yerden bir yere yürümek niyetine hemen direkt oraya geçebiliyoruz. Sezon Rewards. Okey. Vay be. Evet, sezon 6 ile karşınızdayız. 26.9 GB güncellemeden sonra gösterdikleri ilk şey bu fragmandı. Şu an yenilik olarak Armored Royal Quads diye bir sınırlı süreli bir etkinlik gelmiş. Tahminimce 2x'de etkinlik ödülü ver. Token vermemiş. Free bundle vermiş.
Bundle'ımızın free'si neymiş? Onu da göstereyim. Gösteremedim. Nerede? Ben mi görmüyorum acaba? Burada. Bu neydi ya? Bunların Halloween partisi geliyor. Yaklaşıyor. Şu Kara Cuma muhabbeti de var ya. Kasım'a doğruydu ama daha erken şey yapmışlar. Peki Battle Pass'imiz. Buy the Battle Pass. Dur. Şimdi olmaz. İlerleyen zamanlarda alabilirim. Şu an zaten yetiyor Battle Pass'e ücretim de. Farah. Güzel şeyler var beni.
Evet, sezon 6'nın detaylarıyla beraber devam edeceğiz. Sezon 6 sonrası Armored Royale oynuyoruz. Oyunun ilk girişinde bir de böyle bir panel açılıyor ve anladınız mı? Diyor. Anlayın diyor. Anladığım kadarıyla bir truck var. Yani bir kamyon var. Bununla beraber bir yerden bir yere gitmek daha mı kolay? Upgrade falan diyor. Kamyonu mu güçlendiriyoruz gibi bir şey. Tam anlamış değilim. İlk defa geleceğim. Benimle beraber siz de göreceksiniz. Hadi bakalım, 55 levelden başlatmış bizi.
Oyunumuza girmiş bulunmaktayız.
You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Keep your armored vehicle alive. It's your lifeline back to the fight.
Taking the wheel.
Supply cache marked. Secure the package.
Gençler,
Enemy team is tracking your position.
ben tam olarak olayı anlamadım. Kamyonu mu koruyacağız?
Heading there now.
Evet sevgili arkadaşlarım. Sezon 6'da yeni gelen bir eklentinin kendisini görüyorsunuz. Şu an normalde takımım 4 kişi olması lazım. Hepsi çıktı, ben kaldım. Ve bir adet bunker kartı buldum. Bunker kartında bunker'a girdiğinizde bana şey verdi. Şu özel taramalı ve hayvan gibi canı olan şu arkadaşı verdi.
You're losing ground.
Bunu çağırabiliyorsunuz bu oyunda.
Fire sale is active. Buy station costs are adjusted.
Fire sale diyor. Ücretsiz nerede? Herhangi bir market mi? Neyse. Bu kamyon normalde böyle değil. Bunu güçlendirebiliyorsunuz. Dışında görmüş olduğunuz şu gri kalkanlar normalde yok. Ve kamyon hayatta kaldığı sürece size tekrardan ücretsiz olarak yeniden doğuyorsunuz. Ama eğer kamyonunuz patlarsa takım arkadaşınız sizi ücretli olarak tekrar kaldırabiliyor. 4500 dolar. Şu an bende 400 dolar kaldı çünkü her şeyimi kamyona harcadım. Kamyonun belirli özellikleri var. Hızlıca göstereyim. Şu arka kısma gelip F'ye bastığınızda buradan UAV işte kalkan alabiliyorsunuz. Buradan ücretsiz veya ucuz yollu armor box falan alabiliyorsunuz. Bunları da anlatmış oldum. Kamyonunuz bu şekilde, üst tarafta taret var. Tareti kullanabiliyorsunuz. Tabii 3-4 kişi olunca takımda bir kişi taret kullanıyor. 2 kişi sakin olun la. UAV kullanıyor sürekli. Radar mesela, sürekli o özelliği aldığınızda arabada sürekli bir radar var. Radar size gösterip duruyor. Belli bir süresi yok. Ve şu an haritanın
Your armored vehicle is under attack.
hayatta kalma modu olduğu için silahları falan yerden topluyorsunuz. Kim ateş ediyor ya?
Fire sale's done. Prices are back to normal.
Arkamdan kamyon geliyor herhalde. Beni takip ediyorlar. Amaç kamyonları patlatıp insanların yeniden doğmasını engelleyerek hepsini öldürüp hayatta kalmak.
Şimdi buraya biri anladığım kadarıyla kamyonunu tamir etmeye geliyor. Beni görünce kaçacaklarından eminim.
Enemies are attacking your armored vehicle. Right, take cover. Enemies are attacking your armored vehicle.
Canım azaldı epey, kaçmam lazım.
25 are left. Stay sharp out there.
Peki bir yandan tamir olurken bir yandan ben kamyondan insem. Oba, mermi bitti.
Your armored vehicle is under attack.
İşte mermi sıkıntısı var bu olayda. Bunda da
Gas is closing. Get to the new safe zone. Your armored vehicle is under attack. Enemy soldier incoming.
mermim bitti, mermim.
Enemy UAV overhead.
Herhalde oyunun sonuna gelmiş bulunuyorum.
Enemy UAV overhead.
Kamyonum patladı.
Your armored vehicle has been destroyed. The squad is no longer authorized for redeployment.
Ama Allah'a şükür bir kamyon daha geldi. Birbirleriyle kapışıyorlar. Şu an benimle ilgilenecekleri vakit yok. Canım niye dolmuyor onu anlamış değilim. Evet, mermiyi yeniledik. Keşke canım da yükselse. Nerede o kamyon şimdi bana ateş edip duran? Şurada ikisi kapışıyor. Ben bir şunlara bir... Aha, öldüm.
You are one of 25 remaining.
Güzel oyundu be.
Learn from the loss. Failure is a wise teacher.
Tek başıma 9. oldum. Oyun böyle. Birkaç çeşit yenilik eklenmiş. Ama çok güzel, eğlenceli aslında. 4 kişi takım olmak sadece çok zor bir durum. Hepinize iyi oyunlar dilerim.